Merhaba. Bugünkü şovumuzdan bahsetmeden önce dünkü kazadan dolayı özür dilerim. Hani şu vazo, evet, vazo ile iletişime girme konusunda olan kazamıza daha yoğun bakımdan yeni çıktım ve sizlerin karşısındayım. Bugünkü konumuz aslında reenkarnasyon, yani yeniden doğum olacaktı. Ama bunu annemden izin alamadığım için, böyle bir şeyi YouTube'a koyamayacağım için başka bir konuya odaklanıyoruz. Evet, konumuz hayatın anahtarı. Bizim bu kapıyı açıyor. Boş ver bunu. Takmayalım. Bugünkü konumuz ben bir sanatçıyım. Yani ben şizofreni olmak 17 kişiliğim var benim. Ve bu kişiliğin birinin Miro olduğunu keşfettim. Miro kendileri salağın tekidir. Harbiden. İşte böyle güzel çizgileri vardır. Ve pantenle resimler çizebilir. Ve onun şans şapkası vardır. Bu şans şapkası ona bütün şansı verir. Ve düşmeye de meyillidir. Düşme lan şerefsiz. İşte böyle biraz fake fırça darbelerinden sonra. Tata. Objektiflerimizi resmime çeviriyorum. Dikkatinizi çekerim. Yani böyle bir resim görülmedi. Allah aşkına. Tekrar ve tekrar dikkatinizi çekiyorum. Dıdıdıt, dıt dıdıdıt. Evet, bu kadar yeter. Tekrar bana dönüyoruz. Peki bu kamera dönek midir? Kameraların cinsiyeti var mı? Evet, bu konuyu konuşacağız. Kameraların cinsiyeti nereden anlanır? Kameraların cinsiyeti normal insanların cinsiyetine benzer. Yine özel organlar olabilir. Ya bir delik ya bir çıkıntı. Fark etmez. Evet, şimdiki konumuz benim kameranın cinsiyeti. Evet, biraz inceledikten sonra benim salak olduğum anlaşılıyor. Neden? Çünkü kameraların cinsiyeti olabilir mi? Evet. Buldum arkadaşlar. Benimki kız, USB girişi var. Gülmeyin, güldürmeyin. Hoşça kalın, esen kalın.